Merhaba sevgili arkadaşlarım, takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepimize sağlık, sıhhat versin. Şu son zamanlardaki virüs olaylar nedeniyle evlerimize kapandık. Sağlıklı yaşamak için evlerimizden çıkmamamız gerekiyor. Allah'ın izniyle inşallah sağ salim herkes kurtulacaktır. Allah'ım hiç kimseye bir şey olmasın. Hep dilimizde duadır. Kaybettiklerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, diyorsunuz ki abla bu yeleğin üstündeki bu ip gibi şey ne? Değil mi? Bunun ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan Aydın'dı daha önce kanalımın ismi. Şimdi Yörük Kızı, Yörük Kızı Selma ile şiirler ve örgüler olarak yaptım. Ama siz Annemin Örgü Dünyası da diyebilirsiniz, Yörük Kızı da diyebilirsiniz. Ne yapacak bu Yörük Kızı bunu? Hadi bakalım hep birlikte sizlerle hem örgümüzü örelim hem muhabbetimizi yapalım, sizlere anlatayım. Evet, gondol çalışmam vardı daha önceden arkadaşlar benim, biliyorsunuz. Gondol çalışması yapmıştım. Videomda vardı. Dedi ki arkadaşlar, abla bu gondol çalışmasını nerelerde kullanabiliriz? Ne yapabiliriz? Bize kısacık bir anlatabilir misiniz? Dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir şey. Bakın şu şekilde örgülerinize yapabilirsiniz. Şu şekilde bakın. Her şekilde her yerde bakın modeller uygulayabilirsiniz. Bakın neler, kalpler yapabilirsiniz. Ondan sonra ne diyeyim size? Şu işareti, özgürlük işareti miydi? Bunu yapabilirsiniz. Yani anlatılır gibi değil. O kadar çok şeyler yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey yaparsınız. Bakın sevgili arkadaşlar. Bunu yeşil olarak örersiniz. Çim olarak da yapabilirsiniz. Bakın. Şu şekilde yeleklerin, örgülerin altına bu şekilde de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bakın bu şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Gondol çalışmasıyla yani bebek patiklerinde kullanıyoruz ya zincir çekmektense bu tür çalışmalar yapıyoruz ya, süslemeler yani arkadaşlar. Böyle değişik değişik süslemeler yapabilirsiniz. Yani dilediğiniz gibi arkadaşlar, her şeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela bunu yeşil olarak yaparsınız, çim olaraktan kullanır, üstüne çiçekler yaparsınız. Mesela bunun yeşil olduğunu düşünün. Keşke ben öyle yapsaydım. Şu en alta mesela koyarsınız. Çim olarak düşünürsünüz bunu bu şekilde bakın. Bunu bu şekilde çim olarak düşünürsünüz. Hemen şu aralara birer çiçek, bir şeyler yaparsınız. Harika, muhteşem bir şey olur sevgili arkadaşlar. Dilerseniz şu şekilde bakın, şu şekilde.
Böyle örgüden çiçek yapacağım diye uğraşmaktansa çok basit bir şekilde, bakın çok basit bir şekilde şu şekilde çiçekler de yapabilirsiniz. Ben şu an düzgün yapamadım. Bunu daha da şekillendirebilir, daha da güzelleştirebilir. Ortasına bir inci koyarsınız. Mis gibi olur sevgili arkadaşlar. Bu gordonu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Hep birlikte bir çalışmasını yapalım sizlerle birlikte. Gerçekten gordondan patiklerimize, işte bu bebek hırkaların yakalarında bağcık olaraktan, önlerde süs olaraktan dilediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir gordon yapımı sevgili arkadaşlar. Evet, siz de bu gordon yapımından yapmak istiyorsanız hemen size şimdi anlatımını göstereceğim. Siz de benimle birlikte yaparsanız memnun olurum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde süslemeler. Yani dilediğiniz her böyle yan yana yan yana koyabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü süslemeyi yapabilirsiniz. Ama çoğunlukla son günlerde şu şekli çim altına çok kullanıyorlar. Sizler de yapmak isterseniz bu modelden buyurun arkadaşlar, hep birlikte yapalım. Evet, öncelikle siz mesela bu gordonu yaparken arkadaşlar sık olmasını istiyorsanız ince bir tığ kullanabilirsiniz. Mesela ben bu elimdekini 3 numarayla yaptım. 3 numaralı tığıyla yaptım. Böyle iri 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 düştü. Hani örgüsü iri düştü. Ama tabii ki ince bir tığıyla yaparsanız daha kibar, daha ince olacaktır. Siz kullanacağınız yere göre tığının kalınlığını ayarlayın. Dilediğiniz her yerde de bu modeli kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha çok bu modelimizi bebek patiklerinde ve bebek yelekleri yakalarında bağcık kullanılan her yerde görüyorsunuz arkadaşlar. Ama sadece bu yerlerde değil, dilediğiniz her yerde istediğiniz modele, istediğiniz şekle çevirebilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Ben elime daha önceden Himalaya'nın bir ipi olan herhangi bir ip aldım elime. Size modelimizin nasıl yapıldığını kısacık hemen anlatacağım. Yine elimde 3 numaralı bir tığ var. Dediğim gibi siz yapacağınız yere göre tığınızı ayarlayın. Kalın tığla yaparsanız iri iri düşer, ince tığla yaparsanız ince olaraktan düşer. Evet, buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hemen başlıyorum. 4 tane zincir çekiyorum sevgili arkadaşlarım. 1, 2, 3 ve 4. 4 zincirimi çektim. 4 tane zincirimi çektiğim zaman şu tığımın başındaki ilmeği uzun tutuyorum biraz. Kısa da tutarsam daha sık olabilir. Kısa tuttuğum zaman sık olur. Ben biraz uzun tutuyorum. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve çekmiş olduğum zincirin içinden iki tanesine batacağım. Bakın bir tane ilmeğim var. Hemen diğer zincirim içine baktım. 2 ilmeğim oldu. Diğer zincirimin içine de battım. 3 ilmeğim oldu. Neden 4 zincir çektim? İlk ilmeğim buradan kaçma yapmasın diye 4 zincir çektim. 3 tane zincirimizi ilmeğimizi kullanıyorum. Bakın 3 tane tığımızda ilmeğimiz oldu. Tekrar baştan alayım mı size? Bakın 4 tane ben burada hemen tekrar alacağım. Bakın sıkıştırma zincirim. 1, 2, 3. Sıkıştırma zincirimi saymıyorum. Yani sıkıştırma zincirimle 4 oluyor. Şimdi bir tane ilmeğim var. Hemen ikinci ilmeğimi aldım. 2 oldu. Bir tane daha ilmek alıyorum. Üçüncü ilmek oluyor. Yani zincirimin içinden tığımın başındaki hariç iki tane ilmek aldım. Şimdi bu iki tane ilmeğin ikisini bırakıyorum. Üçüncü ilmekle hemen arkadan, bakın arkadan ipimi ilk ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Sonra hemen onun yanındaki ilmeğimi örüyorum. Daha sonra hemen onun yanındaki ilmeği örüyorum. Tekrar aynı işlem. Bakın iki ilmeğimi çıkarıyorum. Üçü ilk baştaki ilmeğim tığımda kalıyor ve arkadan ipimi alıyorum. İlk ilmeğimin içinden geçiriyorum. Sonra hemen yanındaki, sonra diğer ilmeğimi alarak 3 ilmeğimi de tamamlamış oluyorum. Tekrar devam ediyorum. Bakın aynı işlemi. 2 ilmeği ilk sondaki 1 ve 2 ilmeği bırakıyorum. 3. ilmek tığımda kalıyor. Ve arkadan ipi ilk ilmeğimden geçiriyorum bu şekilde bakın. Sonra ikinci ilmeğimi örüyorum. Sonra üçüncü ilmeğimi örüyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar örgüsü de. Bakın. Bunu ince tığ ile yaparsanız daha ince olur. Sonra tekrar devam edelim. Bakın size birkaç defa daha göstereyim. İlk ilmeğim tığımda, arkadan ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimin içinden geçtim. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Tekrar aynı işleme devam ediyorum. Elimi takip edin. İlk ilmeğim bakın tığda. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Şimdi birkaç sırada elimi takip edin. Konuşmayayım.
Evet arkadaşlar, bakın gördünüz mü, kordonumuz hazır. Arka taraftan bakın sanki bir yuvarlak. Sanki bir yuvarlak, her tarafı aynıymış gibi bakın. Kordon çalışmamız bu sevgili arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle son bir defa daha göstereyim. Bakın. Çok kolay arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İlk iki ilmeğimizi bırakıyoruz. İlk ilmeğim tığımda. Arkadaki ipten tığımı geçiriyorum. İlk ilmeğimin içinden geçip ikinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum bakın. Hep aynı şekilde devam ediyor. İlk ilmeğimin içinden geçiriyorum. İlk iki taneyi bırakıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmek. Evet, bu şekilde devam ediyor sevgili arkadaşlar. Ve dilediğiniz her yerde, de kullanabiliyorsunuz bu modeli. İster bağcık yapın kullanın. İster yeleklerin altında süsler olarak kullanın. Ama kullanın, gerçekten sizin için çok güzel. Bakın şu ortalarına süslemeler yapabilirsiniz. Dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet. Siz de bu gondol modelinden yapmak isterseniz size kısacık anlattım sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın, esenle kalın. Annemin örgü dünyası veya Yörük Kızı Selma Aydın'la birlikte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. İnşallah sizlerle çok güzel modellerle yine devam edeceğiz. Beğendiğiniz modelleri isterseniz onları da hep birlikte çalışırız inşallah. Örgülerle, şiirlerle tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.